Varlıklar Peygamberimizi Anlatıyor. Yavru Ceylanlar. Medine'ye yakın bir vahada yaşayan bir ceylan ailesi vardı. Sıcak çölün ortasında sulak ve yeşillik bir alan olan bu vahada çok mutluydular. Ala Ceylan ve Kara Ceylan isimli yavrular sık sık annelerinden izin isteyip etrafta dolaşırlardı. Koşar, zıplar, kelebek ve böceklerle yarışırlardı bu kırlarda. Ara sıra yemyeşil çimenlerden yemeği de ihmal etmezlerdi. Bir gün böyle oynaya oynaya yollarından biraz uzaklaşmışlardı. Vahanın dışında ne olduğunu her zaman merak ederlerdi. Farkında olmadan yuvalarından epeyce uzaklaşmışlar, vaha dışına çıkmışlardı. Susuz, çorak araziyi görünce "Aman ya Rabbi" dediler. Kum tepelerinden dağlar uzayıp gidiyordu. Üstelik çölde rüzgar da sertti. Arada bir esen rüzgar yerdeki kum tanelerini ceylanların gözlerine dolduruyordu. Daha fazla gecikmeden vahaya geri dönmeye karar verdiler. Tam oradan ayrılacaklardı ki ileride bir su birikintisi gördüler. İkisi de çok susamıştı. Suya doğru koştular. Su birikintisinin yanında bir de kuyu vardı. Hem de kuyunun içi ağzına kadar doluydu. Böyle bir çölde kuyunun ne işi vardı acaba? Kanasıya sularını içmiş, yollarına devam edeceklerdi ki bir ses duydular. Ses kuyudan geliyordu. Eğilip kuyuya baktıklarında kuyunun da onlara baktığını gördüler. İki kardeşin de gözleri kocaman açılmıştı. Hayretle kuyuya baka kaldılar. Bu arada kuyu konuşmaya başladı. Merhaba Ceylan kardeşler. Biraz yaklaşın da sizlerle tanışalım, sohbet edelim. Ne zamandır buralardan hiç geçen olmamıştı. Bir süre sonra ceylanların şaşkınlığı azalmıştı. Kuyuya biraz daha yaklaşıp kendilerini tanıttılar. Adı Bedir olan bu kuyu da onlara kendini tanıttı. Sonra da tatlı bir sohbete daldılar. Ne günler görmüştü Bedir kuyusu. Birçok kervanın susuzluktan kurtulmasına vesile olmuştu. Etrafında pek çok savaş yapılmıştı. Kuyu anlattı, ceylanlar dinlediler. Bir ara kuyunun gözleri gülünce ceylanlar, "Ne oldu? Aklına güzel bir şey mi geldi? Gözlerin ışıl ışıl parladı," dediler. Bedir kuyusu, "Gözlerim mi? Güneşten parlamıştır," dedi ve duygularını gizlemeye gayret etti. Fakat ceylan kardeşler bu söze kanmadılar. "Ne olur anlat, ne düşündün?" dediler. Kuyu, "Bir hatıra aklıma geldi de," dedi. Onlar da kuyuya hatırasını anlatması için yalvarmaya başladılar. Sonunda Bedir kuyusu bu kadar ısrara dayanamayarak anlatmaya başladı. Hatıram Bedir Savaşı ile ilgili. "Ne güzel, ne güzel," diyerek bağırıştı ceylanlar. Peygamber Efendimizle ilgili bir olayı dinleyeceklerine çok sevinmişlerdi. Kuyu sözlerine devam etti.
Müslümanlar Mekke'den Medine'ye hicret ettikten sonra sayıları gün geçtikçe artıyordu. İslam'ın yayılmasını durdurmak isteyen müşrikler Mekke'de savaş hazırlıkları yaptılar. Sonra Müslümanlarla savaşmak üzere Medine'ye doğru yola çıktılar. Bunu duyan Müslümanlar da savaşa hazırlanmışlardı. Peygamberimiz sahabeleri düzene soktu ve onlara bazı savaş taktikleri öğretti. İslam ordusu benim yanıma kadar geldi. O zaman burada benden başka iki tane daha kuyu vardı. Onlar benden biraz uzaktılar. Peygamberimiz onları taş ve toprakla doldurttu. Sonra da benim başıma gelip orduyu çevreme yerleştirdi. Bu orduda ne kahramanlar vardı ne kahramanlar. Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali, Hazreti Hamza ve daha nice sahabiler. Müşrikler buraya gelince hemen kuyuların başına koştular. Uzun yoldan geldikleri için yorgun ve susuzdular. Ama baktıkları iki kuyunun üzerinin de örtülmüş olduğunu gördüler. Tam benim yanıma doğru yaklaşmaya başlamışlardı ki işte o zaman Müslüman okçularıyla karşılaştılar. Sonra da hemen geriye kaçtılar. Bir süre sonra iki ordu savaş düzeni aldı ve sonra savaş başladı. Müşrik ordusu Müslümanlardan sayıca çok üstündü. üç yüz Müslümana karşı müşriklerin bin kişilik bir ordusu vardı. O gün zafer Müslümanların oldu. Müşriklerden çok insan ölmüştü. Müslümanlardan ise on dört sahabi şehit oldu. Savaş sonrasında müşrik esirler on Müslümana okuma yazma öğretmek şartıyla serbest bırakıldılar. Bunlardan bazıları bu öğretim sırasında İslamiyet'i yakından tanıdı ve Müslüman oldu. Ceylanlar bu hatırayı çok sevmişlerdi. Bu arada neredeyse akşam olmak üzereydi. Bedir kuyusu onlara, "Akşam vahaya geri dönseniz iyi olur," dedi. Onlar da kuyunun sözünü dinlediler ve Bedir kuyusuna "Bir daha buluşmak üzere Allah'a ısmarladık" deyip oradan ayrıldılar. Bu arada anneleri onları çok merak etmiş ve aramaya çıkmıştı. Anne ceylan yavrularının yanında görünce derin bir nefes aldı. Ala ceylan ve kara ceylan annelerinden özür dilediler ve yuvaya döndüler. Anneleri onları bir daha böyle geç kalmamaları şartıyla affetti. Onlar da annelerine sokuldular. Annelerinin sıcacık bedenine yaslanıp yere uzandılar. Onun tatlı gülümsemesini seyrederek tatlı bir uykuya daldılar.